Kainatın sahibi, gönüllerin tabibi, kainatın sahibi, gönüllerin tabibi, tatmin eden kalbimi, Rahman Rahim Allah'ım. Tatmin eden kalbimi, Rahman Rahim Allah'ım. Rahman Rahim Allah'ım, Rahman Rahim Allah'ım. Allah, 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 Allah. Hakikatı söyleyen, hep gönlümü eyleyen, hakikatı söyleyen, hep gönlümü eyleyen, ruhundan ruh üfleyen, Rahman Rahim Allah'ım. Ruhundan ruh üfleyen, Rahman Rahim Allah'ım. Allah, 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 Allah. Diri tutan tenimi, bulduran can ilini, diri tutan tenimi, bulduran can ilini, cennet eden evimi, Rahman Rahim Allah'ım. Cennet eden evimi, Rahman Rahim Allah'ım. Allah, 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 Allah. Narı nura çeviren, bilinmezi bildiren, narı nura çeviren, bilinmezi bildiren, cemalini gösteren, Rahman Rahim Allah'ım. Cemalini gösteren, Rahman Rahim Allah'ım. Allah, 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 Boş bir kelam demeyen, nur muhabbet eyleyen, boş bir kelam demeyen, nur muhabbet eyleyen, dilimden hep söyleyen, Rahman Rahim ALLAH'ım. Dilimden hep söyleyen, Rahman Rahim ALLAH'ım.
Allah, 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 Allah.
Sıkıntıma yetişen, gönle rahmet indiren, sıkıntıma yetişen, gönle rahmet indiren, kulağından işiten, Rahman Rahim ALLAH'ım. Kulağından işiten, Rahman Rahim ALLAH'ım.
Allah, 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 Allah.
Mest oldum ben görünce, rahmet eden erdinçe. Mest oldum ben görünce, rahmet eden erdinçe. Erdiren hak bilince, Rahman Rahim ALLAH'ım. Erdiren hak bilince, Rahman Rahim ALLAH'ım. Rahman Rahim ALLAH'ım. Rahman Rahim ALLAH'ım.
Hu.